Teşekkür ederim. Yarın taburcuyuz Arif Bey. Evet, çok sevindirdi bizi. Her şey için teşekkürler. Şükrü de teşekkür ediyor. Selam saygılar bizden. Gelince de görüşürüz. Aa Arif Bey, Almanya'da bizim yazdıklara talep var. Tabii canım, Mark'la. Şu durgunlukla iyi değil mi üstad? Yanaklarından öperim. İyi günler. Harika vallahi. Şundan ben de alayım bir tane.
Al tabii abi.
Çocukluğumuzda bize böyle şey söyleseler inanır mıydık Şükrü?
Nerede abi? Radyoyu bile çözememiştik.
Evet. Sen gidip gidip arkasından bakardın, birileri mi var içinde diye.
Ha, akıl almaz şeydi abi.
Öyle. Şimdi bunların ekranları çıkacakmış ha.
Ama o fena.
Fena gerçekten. Karşında konuştuğun adam.
Canın sıkılır, yüzün asılır, yanındakine bir şey fısıldayacak olursun. Aa.
Hiç kaçamak yok. Ben Mine ile konuşuyorum mesela.
Hemen o geliyor aklına değil mi abi?
Öyle oğlum. Sende Nazan var. Ne oldu Şükrü?
Yok bir şey abi.
Nasıl yok bir şey? Birini mi gördün?
Ha. Yok yok yok.
Çarpacaksın Şükrü. Önüne baksana oğlum.
Tamam abi, tamam bakıyorum.
Nasıl bakıyorsun? Yapma böyle tehlikeli işler bu trafikte oğlum. Kendini hala Hamburg'da mı sanıyorsun? Ne gördün? Bir şey gördün sen.
Ne göreceğim abi, dalmışım işte.
Yo yo gördün sen.